Bu sabah bütün fenomenler 19 Mayıs'a göt olmuş bir şekilde <laughs> uyandı. Dün boğa paylaşımları yapanlar bugün sabah kalktığında paylaşımların çoğunu silip ayı paylaşımları yapmaya başladı. Akşama doğru ise tekrardan boğa paylaşımları yapmaya. Yani iki türlü göt oldu. <laughs> Piyasa gerçekten öyle bir saçmaladı ki. Şimdi biraz sonra zaten sizlere bu konuyla alakalı grafik ekranından göstereceğim. Ne olacağını ne yapacağını kestiremiyorsunuz. Gece yatarken 107 bin, sabah kalktığınızda 102 bin, akşam yine yatarken 105 bin, 106 bin seviyelerinde ilerliyor. Bugün JP Morgan dedi ki Bitcoin'i biz tutmayacağız elimizde. Ama ne yapacağız dedi. Kullanıcılarımıza yani müşterilerimize bunu alım satım yapabilmemiz için bir imkan sunacağız dedi. Hemen arkasından JP Morgan'ın CEO'su da dedi ki ben dedi Bitcoin'e güvenmiyorum. Ya aslında bugün daha doğrusu bu 3-4 saatlik zaman dilimi içerisindeki yükselişin başta sebeplerinden bir tanesi tamamen buydu. Zaten bu konularla alakalı ne yapıyoruz? Twitter hesabımızdan bu bütün detayları sizlere mümkün oldukça paylaşmaya çalışıyoruz. Şu an Bitcoin 105.470 dolar seviyelerinde değerli arkadaşlar. Sabah kalktığınızda belki delist edilmiş bir şekilde de bulabilirsiniz. Belki sabah kalktığınızda 120.000 de görebilirsiniz. Çok büyük belirsizlikler var ve bu büyük belirsizliklerin içerisinde de insanlar tabii ki de ne yapacağını bilmiyor. Şöyle bir durumda söz konusu, onu da hemen anlatmak istiyorum ben sizlere. Örnek vereyim, Bitcoin bir düştü, sabah düştü ya, işte 102 bin dolar seviyene düştü ya. Altcoin'ler bununla beraber düştüğünde Bitcoin toparladıktan sonra altcoin'lerin çok fazla şekilde toparlamadığını görmüş olmanız gerekiyor. Bunun da başlıca sebeplerinden bir tanesi Bitcoin dominansının aynı anda Bitcoin'le beraber yükselmesinden kaynaklı. İşte o yüzden altcoin'ler hızlı bir şekilde toparlanmıyor arkadaşlar. Bu şu anlama geliyor. Eğer Bitcoin gerçekten ciddi sert mumlarını atmaya başlarsa günlükte, işte o zaman altcoin'leri artık toparlayamayız. Neden toparlayamayız? Çünkü dominans gerçekten ciddi anlamda yükseliyor. Gelin isterseniz birazcık da grafik ekranı üzerinden sizlere bu konularla alakalı detayları anlatmaya çalışayım. Şimdi Bitcoin'in grafik ekranını açtık değerli arkadaşlar. Bir saatlik grafik ekranında açık. Şimdi kaçından beriymiş? Bu 8 Mayıs 2025'ten beri bildiğiniz bir Çanakkale savaşı edasıyla ayılar, boğalar, dikler, yataylar, çaprazlar, tilkiler, ceylanlar hepsi birbirine girmiş durumda. Yani piyasanın hangi döngülerini içerisinde olduğumuzu tam olarak kestiremiyoruz artık. Yani eski 2022, 2023, 2021 dönemlerini yani özledik, özletir oldu. Çünkü o zamanlar az buçuk neyin ne olacağını az böyle birazcık kestirebiliyordunuz. Bu dönemlerin içerisinde piyasaya şöyle bir baktığınızda bir anda bak görmüş olduğunuz 1, 2, 3, 4, 5 saat üst üste düştüğünü görüyorsunuz. Kaçta başlamış düşüş? Saat gece 3'te kapanışta bir başlıyor. Haldır çaldır paldır küldür sabah kaça kadar gidiyor? 9'a kadar. 9'dan sonra bir anda toparlamaya başlıyor. Şu an saatlerimiz kaç? 10. Normal stabile bağladı. Şimdi sabah kalkacaksınız, Haldır paldır şaldır küldür indiğini göreceksiniz. Zaten bununla alakalı dün sizlere bir video paylaşmıştım. Dikkat etmeniz gerektiğini, detayları en ince bir şekilde anlattım. Şimdi likidasyon nereye gidiyoruz? Tabii ki de haritaya gidiyoruz arkadaşlar. Margin, kaldıraçlar. Genel olarak piyasaların yönünü belirleyen bu kaldıraç, lanet olası kaldıraçlar oluyor. 12 saatlikte bunu bakacağız. 40, böyle 48 saatlik ve 24 saatte baktığımızda birazcık kafa karışıyor olabilir. Ki dün sizlere 102 binde ciddi birikimin olduğunu söylemiştim ve görmüş olduğunuz üzere zaten 102.157 dolar seviyelerine kadar bir geri çekilme yaşandı. Şu an yukarılarda 106 bin seviyelerinde de gerçekten birikmişlik var. Fakat buradaki birikmişliğe baktığımızda 60 milyonla veya 50'si toplamda 100 milyon dolarlık bir birikim varken aşağı taraflarda bu sayı daha fazla değerli arkadaşlar. Yani bir türlü yukarılarda ciddi anlamda bir birikim sağlanamıyor. Genel olarak aşağı taraflarda birikim oluyor ve market maker'da emin olun ki şu aşağı kısımda görmüş olduğunuz yerden haldır paldır çaldır küldür toparlayacaktır. Şimdi geriye şöyle bir döndüğümüzde bunu ben ne yapacağım? Tabii ki de bir günlüğe aldığımda sizlere neyden bahsetmiştim? RSI'den bahsetmiştim. RSI yine omuz başını tam olarak hazırladı. İşte aslında en büyük tehlikelerden bir tanesi bizim için buydu. Neden? Çünkü 70 seviyelerin üzerine çok fazla durdu. Eğer aşağı seviyelerde mesela 50'lere falan bir retest atıp geri yönlü olsaydı evet ciddi bir sıçrama yukarı yönlü hareket olacağını söyleyebilirdik. Ama işte buralarda bu formasyon oluşturmasından sonra piyasada geri çekilmenin sert olacağını bize gösteriyor. Bunu neye bağlı olarak söylüyoruz? Tabii ki de kafamıza göre söylemiyoruz. Geçmiş zamandaki hareketlere bakaraktan söylüyoruz değerli arkadaşlar. Mesela buraya şöyle bir baktığınızda burada da bir omuz baş formasyonu oluşturmuş ve piyasa 69 hatta 70 bin dolarlardan nerelere kadar 50 bin dolar seviyelerine kadar bir sert iğne atmış. Tabii ki piyasa sonrasında yukarı yönlü hareketlerini gerçekleştirmiş ama öncesinde ciddi yatırımcıyı dışarı doğru çekmiş. Mikrofona vurdum bu arada, kusura bakmayın. Sabırlı olan kazanacaktır. Bitcoin bir düzeltme getirmediği sürece biz boğayı başlatamayız arkadaşlar. Bitcoin'in düzeltmesi demek dominansın düşmesi demek, dominansın düşmesi demek. Altcoin'lerin üzerindeki baskının kalkması demek, baskının kalkması demek de boğanın gelmesi demektir değerli arkadaşlar. Şu an için bu konularla alakalı sizlere anlatabileceklerim bunlar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Dikkat edin kendinize.